MasterChef'te bu haftanın son, yani yedinci elenme adayı bakın kim oldu? Gelen konuk şeften Katmer Show. Peki bu katmeri kimler en iyi şekilde yapacak? Ve MasterChef'te bu hafta potaya giren son isim kim olacak? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi MasterChef'te çok gergin zamanlar yaşandı. Mehmet Şef ve Çağatay birbirlerine girdiler. Arkadaşım sence bu kavgada Mehmet Şef mi yoksa Çağatay mı haklı? Düşünceni sebebiyle birlikte muhakkak yorumlarda belirtmeyi unutma. Bu yüzden dün iptal olan konsey bugünün başında oynanacak. Ve bu haftanın beşinci altıncı elenme adayı belli olduktan sonra gelen konuk şefin yemeğini en iyi yapan üç isim elenmeden kurtulacak. Geriye kalan isimler ise bir yaratıcılık yemeği yapacaklar ve hemen akabinde MasterChef bu hafta potaya girecek son elenme adayını da belirleyecek. Daha da çok uzatmadan sonuca gelelim. MasterChef'te bu hafta potaya giren son, yani yedinci elenme adayı bana kalırsa net bir şekilde Nisa olacak. Dokunulmazlığı aldığı için beşinci ya da altıncı elenme adayı olmaktan kurtuldu. Fakat bu hafta potaya girmekten kurtulamayacaktır. Çünkü yaptığı tabaklar ortada. Bireysel dokunulmazlığı almış olabilir. Lakin diğer arkadaşları çok kötü yemek yaptıkları için ve biraz yaratıcı bir yemek yaptığı için kurtuldu. Fakat yaptığı yemekler Danilo Şef'in de söylediği gibi kötü bir kafe mutfağından ileriye gidemiyor. Bence potaya o girecek. Arkadaşım bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.